Ucheni bu arada Obiri dışarıdan gelmek istiyor değerli seyirciler ve son tur çanı çalındı. Bu arada düşen bir sporcu var. Biz yarışa devam edelim. Bizim sporcularımız ayakta. Gamze Bulut koşmaya devam ediyor. Aslı Çakır Alptekin ön grupta yarışmaya devam ediyor. Morgan Ucheni gene düşen ve hayal kırıklığı yaşayan sporcu değerli seyirciler. Gamze Çakır, Aslı bu arada hata var. Aslı öne geçti. Gamze hızını koruyamıyor bu bölümlerde. Aslı şimdi hızlanmaya başladı. Onu zorlamaya çalışan Etiyopyalı Aragavi. Aslı'nın atağına cevap verebilecek mi? Aragavi onu kovalıyor. Son 200 metrenin içindeyiz. Aslı çok güçlü görünüyor. Aragavi onun arkasında, onu bırakmak istemiyor. Haydi Aslı, gücünü koruman lazım. Son 100 metreye doğru yaklaşıyoruz değerli seyirciler. Aslı olimpiyat altın madalyasına doğru koşuyor. Son 100 metrenin içindeyiz artık. Haydi Aslı. Gamze dışarıdan gelmeye çalışıyor bu arada. İlk üç içine girebilmek için Gamze ikinciliğe gelebilir. Aslı önde gidiyor. Gamze ikinciliğe doğru geliyor. Aslı altın. Gamze gümüş madalya alıyor. Altın ve gümüş madalya Türkiye'ye gidiyor değerli seyirciler.
İnanılmaz. İnanılmaz bir ortam, inanılmaz bir yarış.
4.10-23 derece. Heyecandan titriyorum, inanın ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Avrupa Şampiyonası'ndan sonra olimpiyatta da 1-2 oldular.
Müthiş bir yarış, müthiş bir son 200 metre.
Atletizm tarihinde bir ilk ülkemiz adına.
Oh, biraz nefes alalım.
<laughs> Nefes al Cüneyt.
<laughs> Gene, gene yaşadım ya yani.
Nasıl?
Oh, biraz nefes alayım Erdoğan ya. <laughs>